Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uçma parkurundayız. En sevdiğiniz parkurlarımızdan uçma parkurunda. Bugün ise dünyanın en hızlı ve en süper arabalarının olduğu Lamborghini ailesi bugün bizlerle. Gerçekten abi çok güzel gözüküyorlar. Kahramanlarımız hepsi içinde hazır. Sizlerin bir like atmasını, kanala abone olmasını bekliyorlar. Siz onları yapın. Ben size arabaları göstereyim. Daha sonra da uçma parkuruna başlayalım arkadaşlar. Burada Lamborghini Aventador var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tabii ki Aventador değil abi, Huracan bu. Niye Aventador diyoruz? Çok karıştırıyorum Aventador'la Huracan'ı. Çok benziyorlar birbirlerine. Bir mükemmel bir araba gerçekten Huracan. Yanında Lamborghini Revuelto var arkadaşlar. Recep abi kullanacak. Burada Lamborghini Sian'ı görüyorsunuz. Burada yeni Lamborghini, daha önce getirmiştim. Lamborghini Temerario arkadaşlar. Yeni bir Lamborghini. Hemen yanında çok az getirdiğim bir Lamborghini var. Çok da bilinmiyor. Asterion'u görüyorsunuz. Burada Lamborghini Aventador var arkadaşlar. Yanında Lamborghini Urus ve Lamborghini Terzo Millennium bizlerle. Arabalar inanılmaz güzel. Parkur çok zor arkadaşlar. Herkes hazır mı? O zaman herkes hazır zaten. Örümcekle başlayalım. Daha sonra da Recep abiyle devam edelim arkadaşlar. Araba mükemmel bir araba. Huracan. En sevilen Lamborghini'lerden bir tanesi biliyorsunuz. Bayağı güçlü ve hızlı. Bakalım uçma parkurunda. Oy, arabanın gücünü gördünüz mü? İnanılmaz güçlü. Bakalım uçma parkurunda günün en uzağa uçanı hangi arabamız olacak göreceğiz. Çok hızlı gidiyor şu an için. Abi şeyi açsana. Örümcek göstergeleri aç. Ha, tamam açtı. Hadi bakalım. Abi bu ne ya? Oo, 200, 180, 200, 218, 17 ile uçuş nedir abi? Sen ne yaptın ya? Abi 200'le uçmak bir Lamborghini'ye gerçekten yakışmaz örümcek. Sen mahvettin bıraktın abi. Baksana çatının üzerine. Hatta çatının çok gerisine düşüyor. Oo, ben size bir şey diyeyim mi? Herhalde bugüne kadar gördüğüm en kötü performanslardan bir tanesi. Bakın burası abi yani çok kötü ya. Açıklayamıyorum bile abi. Bayağı kötü iş çıkardın örümcek. Recep abiyle devam edeceğiz. Lamborghini Revuelto'yu kullanacak Recep abi. Arabasını şöyle bir göstersin. Abi çok iyi gözüküyor ya. Gerçekten çok güzel bir araba Revuelto ve inanılmaz hızlı arabalardan bir tanesi. Bakalım Huracan'ı geçebilecek mi? Ya Huracan'ı geçememe şansı bence yok arkadaşlar. Huracan o kadar kötü bir performans gösterdi ki gerçekten. Yani Huracan'ı bugün herkes geçeceğini tahmin ediyorum. Ya şu hıza bakın. 240 30 düşüyor. Allah. Bugün abi Lambolarda ne var bugün ya? Aşırı yavaşlar arkadaşlar. 240 ile giden Revuelto rampada 210'lara kadar düştü. Ya Huracan'ı geçti geçmesine bakın. Huracan'ın birazcık ya çok da değil ya. Gerçekten ya niye böyle oluyorlar bilmiyorum. Huracan tam alt tarafta görüyorsunuz ufak ufak. Yani Recep abi de Revuelto ile buraya düştü. Yani gerçekten şu an çok saçma gidiyor durumlar. Ya bir Lamborghini ailesine yakışmayacak kadar kötü uçuyorlar arkadaşlar. Gerçekten bayağı kötüler şu an. Baldi ile devam ediyoruz. Baldi'nin arabası Lamborghini Sian arkadaşlar. Yine çok sevilen arabalardan bir tanesi ama bugün gerçekten Lambo ailesi beni hayal kırıklığına uğratıyor. Abi Lamborghini dediğin 300 ile 400 ile gider. Bugün 200'ü zor görüyorlar ama ilk defa 300'ü geçen bir Lambo gördük. Hadi bakalım, herhalde rekor uçuş bundan gelecek gibi gözüküyor. Hızı bile azalmadı rampada. Helal olsun sana. Şimdi uçuş. Vay. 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 Tepesine uçacak şeyin. Gökdelenin tepesine düşecek. Lamborghini Sian. Sen ne yaptın böyle? Abi size bir şey değil mi? Bugüne kadar böyle bir uçuş görülmemiş. Neredeyse gökdelenin tepesine konacaktı. İnanılmaz bir performans. Size bir şey değil mi? Kapatalım abi. Buradan sonrası bitiremez zaten. Yani Lamborghini Sian'ı kimsenin geçeceğini sanmıyorum arkadaşlar. Baldi için like'ları yapıştırın arkadaşlar. Ya şu performansa bakın. İnanılmaz iyiydi. Hadi bakalım sıradaki arabayla devam edelim ama yani ben bu kadar gelebileceğini, uçabileceğini hiç kimsenin sanmıyorum arkadaşlar. Baldi'nin inanılmaz uçuşundan sonra Thor'u izleyeceğiz. Lamborghini Temerario'yu kullanacak arkadaşlar. Yani ben o nasıl uçuş yaptı gerçekten anlamadım. Yani tüm zamanların rekorunu kırdı diyebilirim sizlere. Bakalım Temerario ne yapacak? Temerario da bayağı hızlı gidiyor. En az bir Baldi'nin arabası Sian kadar gitmiyor ama bir 280'leri gördük. Baldi'ye birazcık yanaşır arkadaşlar. Birazcık Baldi'nin yakınlarına düşecek gibi gözüküyor. Temerario abi çok güzel uçtu. Bakın şu an Huracan'ı falan hepsini geçti. Tabi gökdelenin şu büyük binanın arkasında Baldi ve Sian oraya kadar gelmesi mümkün değildi. Ama şunu söyleyebilirim ki çok iyiydi. Gerçekten mükemmeldi. Lamborghini Temerario ve Thor'un performansı şu an ikinci sıraya yerini aldı. Baldi'yi zaten geçmelerini çok düşünmüyorum. Geçebileceklerini düşünmüyorum ama en azından ikinci sırada bir Thor var arkadaşlar. Thor'un arabası Temerario gerçekten çok güzeldi. Bakalım sıradaki arabamız nasıl bir performans gösterecek. Kaptanın arabası Lamborghini ailesinin en az bilinenlerinden bir tanesi arkadaşlar. Lamborghini Asterion karşınızda.
Yani eski bir araba ve az biliniyor. Biz bu arabayı mesela Asfalt'ta tanıdık. Yani Asfalt 9'da öğrenmiştik biz bu arabayı. Ben bilmiyordum mesela hiç. Çok bilinen bir arabası değil. Hızı da çok iyi değil zaten gördüğünüz üzere. Bakalım performansı nasıl olacak? En sonuncularda mı? En önlerde mi? En önler mümkün değil abi. Bu araba sonuncu olur. Oo, 180'e kadar hızı düştü. 200. 218 ile falan uçtu da ne yapıyorsun abi? Kaptan bu nasıl bir Lambo ya? Abi Lambo'ya bindiğine emin misin sen? Neyse en azından şeyi geçti gibi gözüküyor. Bak Huracan'ı, yeşil arabayı görüyorsunuz çatıda. Hatta Recep abiyi bile göçtü. Vay vay vay. Ben bu kadar gidebileceğini tahmin etmiyordum aslında. Revuelto'yu geçti. Huracan'ı geçti. Ama tabi alt tarafta şu ileride bir Temerario var arkadaşlar. Temerario'yu geçemedi. Sian'ı zaten geçemedi. Şu an için 3. sırada Kaptan ve arabası Asterion var arkadaşlar. Superman'le devam ediyoruz. Lamborghini Aventador karşınızda arkadaşlar. Aventador gerçekten yani çok güzel gözüküyor. Özel tasarımlı bir Aventador izleyeceğiz şimdi Superman'le. Ya performansı yüksek ihtimalle iyi olacaktır. Ama ne kadar iyi olur ben Baldi'yi yine geçebileceğini sanmıyorum. Ama hızını görüyorsunuz değil mi? Bakın 300'ü geçti. Oo, sağlam gidiyor. Sağlam gidiyor 315'lerde biraz hızlandırıcı sayesinde hafiften hızlandı gibi ama şöyle söyleyeyim size. Thor'u geçti abi, onu bir bilin bak. Thor'u geçti şu an için. Evet, çok rahat geçti. Hatta Lamborghini Sian bakın evin tepesinde gördünüz. Binanın tepesinde ve Superman ne yapıyorsun sen? Abi bakın şu binanın üstünde Lamborghini Sian'la Baldi var. Ama Superman'in geldiği noktaya bakar mısınız? Resmen kovaladı. Biraz daha iyi gitse bak. Çok az daha iyi gitse Lamborghini Sian şu tepedeydi. Baldi'yi geçecekti. Ama helal olsun diyorum. Abi çok iyiydi. Temerario'yu geçti. Temerario'ya bayağı fark attı gerçekten. İkinci sırada. Bak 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 nasıl mutlu. Evet Superman. Vallahi helal olsun. İkinci sıra yerini aldı. Bakalım şimdi sıradaki arabamız ve kahramanımız neler yapacak. Demir Adam'la devam ediyoruz. Ya şu birinciyi biri geçebilecek mi? Çok merak ediyorum ya. Abi gerçekten çok merak ediyorum. Yani performansı çok güzeldi çünkü Baldi'nin. Yani arabası çok güçlü Lamborghini Sian. İkinci de Aventador var. Çok güçlüydü Superman'le. Bakalım bu ikisini biri geçebilecek mi? Urus'u izliyoruz abi. Yani Urus'un geçme şansı kalmadı abi. 240'la uçsan nereye gideceksin? En fazla Huracan'ı geçersin. Revuelto'yu geçersin. Temerario'yu bile geçemez abi. 218. Çok düşük bir hız. Bugün Lamborghini'ler kendinde böyle bir gariplik hissediyor diye düşünüyorum. Yani gitmesi gereken hıza çıkamıyorlar abi. Gerçekten çıkamıyorlar. Hatta Asterion'un yanına mı, üstünden uçacak mı? Ve Asterion'la aynı noktaya düştü.
Abi inanılır gibi değil ya. Bakın şöyle gösterelim. Demir adam az daha gel abi. Gel gel bak. Yeşil araba alt taraftaki Huracan arkadaş. Huracan bugünün sonuncusu zaten. Heh, bir de arabayı mı kaldırdın orada? Tamam, kurtardı. <laughs> Araba takılıp kalıyordu neredeyse. Huracan sonuncu. Sondan birinci Lamborghini Revuelto'yla Recep abi. Daha sonra Asterion'la Demir Adam'ın arabası Urus berabereler. İleride Temerario var. Bir ileride Aventador var. Çok daha ileride Sian var arkadaşlar. Birinci Sian, ikinci Aventador olarak devam ediyoruz. Artık son performans, yani Batman'in kesinlikle bitirmesi lazım arkadaşlar. Eğer bitirirse Terzo Millennium çok iyi bir uçuş yapar. Terzo Millennium ile Sian ve Temerario'yu falan geçerse, Aventador'u geçerse helal olsun diyeceğim. Batman ne oluyor? Allah! Ne oldu be? Abi ne oldu ya? Yapma bunu. Arabaya bir şey oldu resmen, zıpladı ya. Ah be. Abi ya çok iyi gidecek diye düşünürken araba daha yolda giderken zıpladı ve Batman maalesef sonuncu ve diskalifiye oldu. Abi şu büyük binalar var ya, gökdelenler. Abi onların ta ilerilerinden uçtular ya. Gerçekten bugün arabaların performansı bazılarınınki çok iyiyken bazıları bayağı kötü çıktı. Günün birincisini açıklama zamanı geldi mi? Tabii ki geldi. Günün birincisi Lamborghini Sian ve Baldi oldu arkadaşlar. Çok güzel performans sergiledi gerçekten. Baldi arabası inanılmaz iyiydi. Siz her zamanki gibi favorilerinizi yazmayı, kanala abone olmayı, video beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir kasisli tırmanma parkurundayız arkadaşlar. Yeni parkurlarımız bu ara sıklaşacak, onu söyleyeyim. Parkurlarımızı bayağı bir yenilememiz gerekiyor. Bazı parkurlarda epeydir aynı parkurlara gittiğimiz için yenileme zamanı geldi de geçiyor bile. Bugün kasisli tırmanma parkurunda hemen şöyle görüyorsunuz. Soldakiler benzinli arabalar arkadaşlar, burada gördükleriniz. Bunlar ise elektrikli arabalar ve tamamı hepsi süper ve hepsi çok seviliyor bu arabaların. İsterseniz benzinlere bir bakalım. Burada Cupra Formentor'u görüyorsunuz. Superman arabası çok güzel. Spor bir araba arkadaşlar. Bayağı güzel gözüküyor. Hemen yanında Toyota Corolla var. Corolla Baldi'nin arabası. Burada Volkswagen T-Roc. Yanında ise Fiat Egea Hatchback bizlerle arkadaşlar. 4 tane benzinli araba, 4 tane de elektrikli var. Yine bunlar da ülkemizde en çok kullanılanları seçtim. Burada Hyundai'nin Ioniq ya da Ioniq olabilir, Ioniq olabilir, tam bilmiyorum. Ioniq sanırım doğrusu.
Ioniq 6 var arkadaşlar. Çok güzel araçlardan, elektrikli arabalardan bir tanesi. Yanında Tesla Model Y, burada Porsche Taycan ve burada ise Audi e-tron bizlerle. Arabalar inanılmaz güzel ya. Gerçekten çok güzel. Parkur zaten bayağı güzel. Çok güzel bir kasisi tırmanma parkurundayız. İlk olarak örümcek başlayacak. Tesla Model Y'yi kullanacak. Sonra da benzinlilerden artık kim gelirse sırada o devam edecek arkadaşlar. Arabaya şöyle bir bakın. Gerçekten güzel gözüküyor. Full cam tavanlı mükemmel bir Tesla Model Y karşınızda. Bakalım tırmanmayı yapabilecek mi? Ya ben elektrikli arabalarımızın ve benzinlerimizin sorun çıkaracağını sanmıyorum. Ama abi bayağı dik ha, söyleyeyim size. Gerçekten bayağı dik kasisler var gördüğünüz gibi. Kasisli tırmanma parkurları çok basit gözükebilir ama her zaman en tehlikeli ve en zor parkurlarımız arasında oluyor genelde bildiğiniz üzere. Abi şu an abi gayet güzel be. Çok iyi gitmiyor mu arkadaşlar? Baksanıza mükemmel bir şekilde tırmanıyor gerçekten örümceğin Tesla Model Y ile performansı ve muhtemelen zirveyi görecektir abi. Ben yani elektriklerin sorun yaşayacağını sanmıyorum. Çünkü elektrikler gerçekten çok güçlü oluyorlar ve işte bu kadar. Abisi demiştim güzel performans gelecek diye ve de öyle oldu zaten. Tesla Model Y'nin performansı bugün gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Şimdi kaptanla devam ediyoruz. Kaptanın aracı çok güzel, yine bir SUV sınıfından Volkswagen'in T-Roc modeli arkadaşlar. Güzel araba ve benzinli bir araba. Bakalım elektriklere karşı benzinlilerin ne kadar şansı var? Bugün göreceğiz. T-Roc da çok güçlü ya. Abi baksanıza ya. Hiç mi zorlanmaz? Gerçekten zorlanmıyor. Tabii bir elektrikli kadar rahat çıkamıyor arkadaşlar. Ufak ufak bakın zorlanmaları görebiliyorsunuz ama onun dışında abi zorlanmak falan yok arkadaşlar. Gerçekten görüyorsunuz rahat bir şekilde çıkabiliyor. Performansı fazlasıyla iyi. Yani abi daha nasıl olsun ya. Mükemmel çıkıyor gerçekten. Gerçekten bayağı sağlam gidiyor ve muhtemelen Volkswagen T-Roc en ufak sorun yaşamadan kasisi tırmanma parkurunu tamamlayacak ve şimdi olay budur be. Vallahi helal olsun. Abi elektrikli de ayrı güzel, benzinli de ayrı güzel performanslar görmeye başladık. Şimdi sırada Audi e-tron GT var. Göster gücünü demir adam. Bakalım neler yapacaksın. Çok güzel bir araba arkadaşlar. Audi e-tron GT mükemmel bir elektrikli araba. İnanılmaz hızlı. Gerçekten yani tasarım olarak da mükemmel gözüküyor bana göre. Baya güzel bir araç. Tabi çok pahalı arkadaşlar.
Yalnız birazcık içeriden sürme. İçeriden sürme. Aman abi içeriden sürme. Ben böyle ufaktan bir zorlanıyormuş gibi hissediyorum. Ama yok ya. Araba biraz sürtüyor alt tarafı arkadaşlar. Araba çok basık. O yüzden alt taraf bazen sürtebiliyor. O yüzden bazen zorlanıyormuş gibi gelebilir. Bak lastik izlerinden ama aslında zorlanmıyor abi. Çok rahat çıkıyor. Ama araba birazcık alt tarafı sürtüyor kasislerde. Abi ya gerçekten yani bu arabaların bu kadar iyi performans göstermesi mükemmel bir şey. Şu an Demir Adam devam ediyor performansta. Dostum dikkat et. Ve parkur bitti. Ve top ağlarda. İşte bu kadar. Bir performans daha başarıyla sonuçlandı arkadaşlar. Tesla Model Y önce Örümcek'le yarıştı. Çok iyiydi. Ardından Kaptan geldi Volkswagen T-Roc'la mükemmel bir performans sergiledi ve şimdi Demir Adam Audi e-tron GT ile bugün başarılı oldu. Şimdi Batman'le devam edeceğiz. Batman'in arabası da yine benzinli arabalardan çok sevilen ve bilinen bir araba. Fiat Egea Hatchback karşınızda arkadaşlar. Bakalım performansı nasıl olacak? Çıkabilecek mi göreceğiz. Yine diğerlerine göre biraz daha güçsüz diyebileceğimiz arabalardan arkadaşlar. Hani sorun yaşanabilir. Haberiniz olsun Egea'cılar. Dikkatli bir şekilde siz like'larınızı gönderin bu arada. Abone olun kanala, bildirimlerinizi açın. Kahramanlarımız moral bulsun sizin like'larınızdan, kanala abone olmanızdan. Ve şu an Batman like'lar aldıkça çıkmaya çok daha iyi devam ediyor. Vallahi helal olsun abi. Like geldikçe Batman yorduruyor be. Mükemmel gidiyor. Gerçekten mükemmel gidiyor. Şu performansları başka bir yerde göremezsiniz diyebilirim sizlere. Çok sağlam abi. Gerçekten mükemmel. En ufak zorlanmadı ya. Bir de bugün yani Egea ile Corolla'yı da sayabiliriz. İkisi günün aslında en güçsüz arabası diyebilirim. Ona rağmen yani Egea bile hiç zorlanmadan kasisli tırmanma parkurunda başarıya ulaştı. Ve şimdi sırada Thor'un arabası Porsche Taycan var. Benim de en beğendiğim elektriklerden bir tanesi. Ben sadece şu öndeki farların alta doğru böyle iniyor ya sopa gibi uzun. Orasını sevmiyorum niyeyse ama onun dışında gerçekten mükemmel bir araba arkadaşlar. Yani kulaklık gibi duruyor zaten farların tipine bakınca bir kulaklıkmış gibi duruyor. İşte kulaklığın alt tarafı olmasa tamamdır. Orasını sevmiyorum. <laughs> Hadi bakalım Porsche Taycancılar. Abi bu araba burayı var ya geri geri bile çıkar. Bak size o kadar söylüyorum ama içeriden sürmesen iyi olur Thor. Çünkü içeriden sürünce neler yaşandığını biz defalarca gördük arkadaşlar. Kaza yapıyorlar abi. Kaza yapıyorlar. Dışarıdan güzel bir şekilde. Şu an için Thor devam ediyor performansına.
Dikkat. Güzel, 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 güzel. Bir sıkıntı çıkmaz ya. Ben Porsche Taycan'ın problemsiz bir şekilde tırmanacağını düşünüyorum. Ki zaten öyle oluyor gördüğünüz gibi. Sorunsuz. Böyle zaten çok güçlü bir elektrikli araba Porsche Taycan. Mükemmel bir şekilde tırmanmasına devam ediyor. Son 1-2 kasis kaldı. Haydi bakayım göster gücünü abi. Bu adam burayı çıkar ya. Ve oy, fren yap. Ve çok iyisin be. Gerçekten çok iyisin. Biraz daha böyle geç fren yapsa direkt T-Roc'a çarpacaktı. Ama bu arada Porsche Taycan'ın da ne kadar güzel frenler olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. Ve gördüğünüz tüm arabaların performansı bugün yeni parkurumuzda başarılıydı. Ve şimdi Baldi ile devam edeceğiz. Toyota Corolla'yı kullanacak. Corolla da aynı Egea gibi arkadaşlar. Diğerlerine göre daha böyle zayıf, daha güçsüz arabalardan bir tanesi. Ama yine de Egea'yı gördünüz. Güçsüz dedik. Yani çok rahat tırmanmasını yaptı. Ve şu an Corolla'yı izliyorsunuz. Gerçekten yani Egea'dan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Ufak ufak zorlanabilir. O kadar olur arkadaşlar. Bakın. Birazcık böyle tam kasisin üzerine gelince hafiften yavaşlıyor gibi gözükse de yine de ben performansını çok iyi buluyorum şu ana kadar Corolla'nın. Aman dikkat Baldi. Abi kasisler bayağı dik ya. Gerçekten bayağı dik ama Baldi ve arabası da çok güzel arkadaşlar. Sorunsuz bir performans. Muhteşem bir başarı şu an Baldi'den geliyor diyebilirim. Corolla ile ve Baldi'nin performansı yepyeni kasisli tırmanma parkurunda devam ediyor. Ve artık abi olay bu kadar basit diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Abi çok iyiler ya. Gerçekten çok iyi yarışıyor kahramanlarımız bugün. Bakın toplamda şu ana kadar 6 araba yarıştı. Ve 6'sı da 6 kahramanımız da bugün başarılı oldu. Ve son elektrikli araba Hyundai Ioniq 6 karşınızda arkadaşlar. Aslında son yılların çok sevilen arabalarından, bayağı da güzel, bayağı da sevilen bir elektrikli araba. Bakalım performansı gerçekten iyi miymiş? Hep beraber izleyelim, bir görelim bakalım. Haydi abi. Bas gaza, bas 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 bas, dikkat. Dikkat, dikkat, dikkat. Recep abi içeriden değil abi. İçeriden <laughs> sürme, içeriden sürünce ortalık karışıyor. Gerçekten şunu söyleyebilirim ki ne kadar güçlü bir elektrikli araba olduğunu Hyundai Ioniq 6'nın rahatlıkla görebiliyorsunuz. Recep abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun? Az kalsın aşağı düşecektin. Dikkat et. Dikkat et. Şu an tırmanış devam ediyor ve muhtemelen de abi sorun yaşanmaz ya. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bu parkurda Hyundai Ioniq 6 en ufak sıkıntı yaşamadan, hatta son uçuş gelecek. Ve işte bu kadar. Mükemmelsin Hyundai. Gerçekten çok iyi iş çıkardı Recep abi bugün. Mükemmel bir başarı gösterdi. Bütün elektrikli arabalar kasisli tırmanma parkurunda Başarıya ulaştı. Şimdi son benzinli arabamız Cupra Formentor var arkadaşlar. Güzel arabalardan bir tanesi, yine son yılların en sevilen arabalarından bir tanesi oldu. Bakalım performansı nasıl olacak göreceğiz Cupra Formentor'un ve Superman bu güçlü gerçekten de arkadaşlar. Belki de bugünkü benzinli arabalar arasındaki en güçlüsü diyebilirim Cupra Formentor için. Gerçekten çok sağlam ve hızlı bir çıkışı var. Yani zorlanacağını sanmıyorum arkadaşlar. Bakın zaten görüyorsunuz. Zorlanmayı geçin. En ufak problem yaşanmıyor abi. Bakın çok rahat tırmanıyor gerçekten. Vallahi helal olsun. Bayağı sağlam çıkıyor ya. Gerçekten bayağı sağlam çıkıyor. Sorunsuz bir performans izliyoruz. Onu zaten görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve Cupra Formentor sanırım bugün benzinli arabalardan sonuncusu olarak yarışıyor ve tamamı da başarıya ulaşmış olacak gibi gözüküyor. Ama tabii bir sonucu görmemiz lazım. Artık kasisler bitmiştir. Cupra Formentor. İşte bu kadar. Park et abi güzelce. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bugün elektrikli arabalarımızla benzinli arabalarımızı yeni parkurumuz kasisli tırmanma parkurunda yarıştırdık. Gerçekten ikisi de hem benzinliler hem elektrikler bugün fazlasıyla güzel performans sergilediler ve başarılı oldular. Siz her zamanki gibi favori arabanızı yazmayı, kanala abone olmayı, videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.